Mert, bileğine ne oldu senin?
Yok bir şey Mehveş ya. Önemli değil.
Bir röntgen çektirseydin, kırık olmasa bile çatlak olabilir. Ya yanlış kaynarsa?
Merhaba.
Merhaba. Sevgilinin eli sakatlanmış, röntgen çektirmem diyor.
O benim sevgilim değil.
O benim sevgilim değil.
Ne?
Neyse ben elim yerine kalbimin röntgenini çektirsem daha iyi olur.
Anlaşıldı. Siz yine kavga ettiniz ama ilk kavgadan ayrılık olmaz ki canım.
Olur.
Bence de olur.
Saçmalamayın arkadaşlar ya. Hadi siz şimdi gidin şu bileğin röntgenini çektirin, yolda da güzel güzel barışın.
Mehveş, biz birlikte gidersek ben diğer elimi de sakatlarım.
Niye? Vuracak mısın bana?
Sen karıştırdın galiba. Ona buna hatta kızlara da kaba kuvvet kullanan ben değilim. Senin en sevdiğin arkadaşın Melih.
Sen de amma yaptın ama Mert. Melih nereden Deniz'in arkadaşı oluyor?
Sen onu arkadaşına sorsana. Dün Melih'lere oturmaya gitti kendisi.
Ne oturması? Hiçbir şey anlamadım ben.
Ben sana sonra anlatırım Mehveş.
Tabii sonra anlatır. Ben buradayken niye anlatsın ki?
Yeter ya yeter. Sen beni ne yerine koyuyorsun?
Ben seni çok güzel bir yere koymuştum Deniz ama sen orada duramadın. Melih'in evi daha cazip geldi herhalde.
Benimle böyle konuştuğuna, bana böyle davrandığına inanamıyorum.
Arkadaşlar yapmayın ya. Oturun sakin sakin konuşun.
Ben sadece olduğun gibi davranıyorum Deniz.
Ya neymişim ben?
Sen daha iyi bilirsin ne olduğunu. Sözünü tutmayıp Melih'lere giderek kendini düşürdüğün durum ortada.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Ben ne dediğimin çok iyi farkındayım Deniz. Ama sen farkında mısın? Orası çok şüpheli.
Yani ben senin gözünde...
Evet, sen benim gözümde...
Ya Deniz, Mert yapmayın ya.
Görüşürüz Mehveş.
Allah kahretsin ya! Ya çekip gitse ya bu.
E biz kalkıp gidelim istersen.
Ya biz niye gidiyoruz? Burası onun yeri mi? Allah Allah!
E şu inadından bile hala Mert'i sevdiğim belli.
Oh, hiç gitme Mert. Biraz da onlar gerilsin bakalım.
Bu eksikti. Keşke kalksaydık.
Hah, aşkınızın katili de geldi.
Merhaba Deniz.
Merhaba.
Ya dün de sana çok mahcup olduk. Yani istemeden tabii. E bizim Pelin'i biliyorsun.
Önemli değil.
Neyse. Ben şöyle oturayım size bir kahve ısmarlayayım da kendimi affettireyim artık.
Hiç gerek yok.
Ee, Melih biz özel bir şey konuşuyorduk da.
Öyle mi? Peki. Neyse. Tekrar kusura bakma. Moda kafedeyim tatlım. Deniz'le konuşuyordum da.
Ya niye?
E niye olacak? Dün bize yardım etti ya. Yani bir bakıma aşkımıza katkıda bulundu ya. Onun için yani teşekkür etmek mahiyetinde.
Hmm.
Aa, yokum. Sesin öyle gelmesin ama. Hem sen babanla ne yaptın? Halledebildin mi durumları?
Hayır ama akşam annemle halledeceğiz.
Hmm. Neymiş peki beyefendinin derdi? Öyle kapılara dayanacak kadar.
Pardon.
Sana da. Ee, gözün aydın. En sevdiğin arkadaşın Melih de burada.
Mert.
Aa, doğru tabii ya. Beni ilgilendirmez.
Evet, hiç ilgilendirmez.
E tatlım gelsene sen buraya.
Çıkamam şimdi valla. Evde hala savaş rüzgarları esiyor.
Hmm. E peki madem. Ne yapalım? Sonra görüşürüz o zaman lokum, tamam mı? Öpüyorum seni. Hatta öpeyim bak. Hmm.
Ben de seni.
Al işte görüyorsun beş dakika.
Ya ne var bunda?
Kesin kızı arayıp çağırdı. Bana nispet yapıyor. Belli işte yeni kız arkadaşı. Ya şu samimiyetlerine baksana Mehveş.
Sen de sinir etmek için git Melih'in yanına otur istersen. Ay saçmalama.
Yok öyle olmaz yalnız bu iş Fulya.
Nasıl olmaz ya?
Yani toplama motor yapmak çok zor bir şeydir. Ben bile girmedim bu işe. Yani tamam sen benim olsun istiyorsun, özel olsun istiyorsun ama ı-ı, çok zor.
Erkek değilim diye öyle diyorsun değil mi? Ben yapamam yani.
Aa, sen erkek değil misin ya? Ya ben hiç bilmiyordum bunu biliyor musun?
<laughs> Mert ya.
En azından seni benim
Evet ya kesin kız arkadaşı bu.
Of ne kıskançsınız ikiniz de ya. Belki arkadaşıdır.
Bu kadar samimi arkadaş ha?
Mert'cim iyisin değil mi?
Melih, gitsene sen ya.
Oğlum bana niye kızıyorsun? Bana niye sinir yapıyorsun ki? Sen her şeyi kendi gözlerinde görmedin mi?
Melih, oğlum konuşmak istemiyorum. Git başımdan ya. Allah Allah.
Of ya, yine birbirlerine girecek bunlar.
Deniz sen karışma lütfen.
Bak problem çocuk. Sıkıntılı olan. Gerçekler böyledir işte. Maalesef acıtır.
Arkadaşın gitmek bilmiyor galiba Mert.
Üzme kendini Mert'ciğim.
Siz yine...
Aa Deniz, düşündüğün gibi değil. Biz Mert arkadaşımızla sadece konuşuyoruz, o kadar.
Fulya'cığım, hadi biz gidelim. Açıksa benim ustaya götüreyim seni. Belki sana birkaç fikir verir ha.
Bana uyar.
Bu çocuğun kesin psikiyatriste görünmesi gerekiyor. Hareketlere bak, bir tuhaf yani, tutarsız.
Hadi artık gidelim Mehveş.
Bence de gidelim. Ders mi çalıştık, sohbet mi ettik, dayak mı yedik anlamadım.
Güle güle kızlar.
Hadi bay.
Bizim aşıklar ayrılmış bile. Vah vah. Yaralı aşık. Sen daha çok yaralanacaksın, çok.